Herkese merhabalar. Ev yapımı dondurma tarifi vereceğim. Evde dondurma nasıl yapılır? Uygulamalı olarak hemen gösteriyorum. 1,5 su bardağı sütü tencereme aktardım. Üzerine süt tozu ekliyorum. 60 gram süt tozu ekledim. 40 gram süt reçeli ekledim. Ve şeker ekliyorum. Malzemeleri açıklamalar kısmına yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Ve iyice karıştırıyorum. 2 adet yumurta sarısını da ekledikten sonra iyice çırpıyorum. Yumurta sarısı ve tozlar iyice çözülmesi için daha sonra ocağa alıyorum. Altını kısıyorum. Tam kaynamaya başladığı anda sadece bir dakika daha ocakta tutup ocaktan alıyoruz ve sürekli karıştırıyoruz. Topaklanmalar olmaması için. Şöyle görüntüde gördüğünüz gibi tam kaynamaya başladı ve bir dakika durdu, ocaktan aldım. Süzgeçte geçiriyorum. İçinde topak varsa içine geçmemesi için hemen sıcakken içine çikolata ekliyorum. Beyaz çikolata ekliyorum ve tekrar karıştırıyorum. İçinde iyice eridikten sonra üzerini kapatıyorum. Kabuk tutmaması için bu işlemi yapıyoruz. Üzerini kapatıyorum ve soğumasını bekliyorum. Buzdolabının alt kısmında bekletebilirsiniz veya balkonunuzda bekletebilirsiniz. Sıvılar soğumayı beklerken biz de hemen kremasını hazırlayalım. Kremasını da 350 gram krema kullandım. Yani 1,5 paket kadar krema kullandım. İyice çırpıyorum. Şöyle görüntüde gördüğünüz gibi kuş gagası gibi olduğunda ve akmıyorsa kremanız tamam demektir. İyice böyle yoğun bir krema olması gerekiyor. İyice çırpınca bu kıvamı alıyor. Daha sonra soğan hemen sıvıların içine aktarıyorum. Önce spatula ile karıştırıyorum. Daha sonra mikserle iyice çırpıyorum. Tamamen çözülene kadar çırpıyoruz. Bunu 2-3 dakika yapıyoruz arkadaşlar. İyice çözülmesi gerekiyor. Daha sonra böyle dondurma kaplarına boşaltıyorum. Dondurma kabınız yoksa dilediğiniz şekilde herhangi bir kaba koyup da kaşıkla da yiyebilirsiniz. Ve çubuklarını da taktım. Üzerine de folyo geçirip dondurucuya atıyorum. Bir gün boyunca bu şekilde dondurucuda bekletiyorum. Plastik bardaklarınız varsa plastik bardakları da koyabilirsiniz. Hemen ikincisini hazırlıyorum. Aynı şekilde içini dolduruyorum. Çubuklarını takıp dondurucuya atıyorum.
Bu arada kanalıma ilk defa geldiyseniz kanalıma abone olmayı, zil bildirimini açmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Videolarımı kaydederek ve sevdiklerinizle paylaşarak kanalımı büyütmemde yardımcı olabilirsiniz. Destek olan herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. İkincisini de hazırladıktan sonra onu da dondurucuya atıyorum ve kalan dondurma harcımızı da bir kaba koyuyorum. Şöyle küçük bir kabım var. Kalan bütün harcımı içine boşaltıyorum. Sizin de eğer diğer dondurma kalıplarınızdan yoksa bunları kullanabilirsiniz. Bir iki defa yere vurup havasını aldıktan sonra bunu da kaldırıyorum dolaba. Bir gün dolapta kalıyor. İstediği kadar da kalabilir. Hiç sıkıntı değil. Hemen getirdim. Bu işlemleri hızlı yapmamız gerekiyor. Çünkü dondurma biliyorsunuz eriyor. Mutfakta sıcak olunca daha çabuk eriyor. Dondurmalarımızı aldıktan sonra hemen peşinden çikolata eritiyorum. Benmari usulü çikolatamı eritiyorum. Bunu yapmak zorunda değilsiniz. Beyaz da yiyebilirsiniz veya çikolata eritip sadece üstüne sıkabilirsiniz arkadaşlar. Çikolatamı bir bardağa koydum ki batırması kolay olsun. Geniş bir kapta bırakırsanız batıramazsınız. Zor olur batırması. Her tarafından eşit bir şekilde bulaşmaz. Bu şekilde yaparsanız çok kolay olur. Soğuk dondurmayı çikolatanın içine böyle batırınca hemen soğuyor. Biraz böyle uçlarından akıtıyorum. Akıttıktan sonra koyuyorum. Pişirme kağıdının üzerine koyuyorum ki orada daha alınca, buzluktan alınca daha kolay çözüldüğü için bu pişirme kağıdının üzerine koyuyorum. İsterseniz bir telin üzerine de koyabilirsiniz. Bütün dondurmalarımı bu şekilde hazırlıyorum ve dondurucuya atıyorum. En az 2-3 saat tekrar dondurucuda bekletiyoruz ki kalıbı tutsun diye. Çünkü bunu şimdi sıcak çikolataya batırdığımız için içi eriyor arkadaşlar, yumuşuyor. O işlemi çok hızlı yapın lütfen. Şimdi bütün dondurmalarımı dondurucuya attıktan sonra 2 saat dinlendiriyoruz ve hemen diğerini de çıkarıp size göstermek istedim. Hemen bakın, bunu da böyle top top yapıp bardaklarınıza koyup afiyetle yiyebilirsiniz. Top top yaptıktan sonra üzerine çikolata gezdirebilirsiniz. Aynı lezzeti, aynı tadı alabilirsiniz.
Çocukların elinden kurtardığım 4 tane dondurmayla size servis yapıyorum. Diğerini de kaba koydum. Geri kalan plastik kaptakini de dondurucuya geri koydum. Ama diğer çikolatalıları hepsi gitti arkadaşlar. Bu şekilde çok güzel, çok lezzetli, evde kendi dondurmanızı rahatlıkla yapabilirsiniz. Deneyen ve yiyen herkeslere afiyetle şifalar olsun inşallah.